Matematik insan zihninde meydana gelen bir etkinlik dedik ya. Şimdi bu kimi zaman da hani zihin dediğimiz zaman belki öznel olarak da algılanabiliyor.
Evet.
Yani şunu demek istiyorum. Şimdi matematik insan zihninde peki ama dünyadaki matematikçi adedi kadar farklı bir matematik bilgisine sahip değiliz. Böyle bir durum yok.
Evet, doğrudur.
Doğru, yani dolayısıyla değişmeyenin bilgisini olarak da adlandırabiliriz matematiği.
O
Ki buradan şuna geleceğim. Mesela felsefede düşünürleri işte Platoncular, Aristotelesçiler diye ayırabiliyoruz ama matematik söz konusu olduğunda işte Arşimetçiler, Öklitçiler gibi ayrımlar, yani belirli ekoller olmuyor.
var aslında ama siz bilmiyorsunuzdur.
<laughs> Peki.
Ama çoğunluk aynı ekoldendir. Matematik ortak akıldır.
Evet, tam da oraya gelecektim işte.
Ortak akıl yani bir şeyin kanıt olma, önce şunu derim.
Yani mutlak çoğunluğun bilgisi.
Ya hocam diyor kanıtlayamıyorum diyor. Kanıt nedir diyor. İspat nedir diyor. Diyorum ki bir, sen ikna olacaksın. Ama yetmez. Yetmez. Senin ikna olman yetmez. İki, karşındakini ikna edeceğine ikna olacaksın. Mesela meşhur Descartes'i biliyorsun. Cogito ergo sum. Ne diyor?
Düşünüyorum o halde varım.
Düşünüyorum demek ki varım diyor. Şimdi bu örneği de veriyorum. Descartes ne yapıyor? Tabula rasa yapıyor. Her şeyden kuşku duyuyor. Ondan sonra ben ne yapıyorum? Kuşku duyuyorum. Belki birisi beni aldatıyor. Belki ben birisinin rüyasındayım. Ondan sonra Tanrı beni aldatabilir falan diyor.
Tanrı beni aldatmaz ama.
Ben dolayısıyla her şeyden kuşku duyup varlığımı kanıtlayacağım diyor. Ondan sonra şimdi diyor ben ne yapıyorum diyor. Her şeyden kuşku duyuyorum ama her şeyden kuşku duyduğumdan kuşku duymuyorum. Her şeyden kuşku duyduğum bariz. Demek ki düşünüyorum. Bir şey var ki düşünüyor. Demek ki ben düşünüyorum. Demek ki ben varım. Bir şey var ki düşünüyorum. Şimdi öğrenci diyor, sen şimdi René Descartes ol diyorum. Ondan sonra düşünüyorum, demek ki varım de diyorum. Ondan sonra öğrenci diyor, peki diyorum, nereden biliyorum düşündüğünü? Sen, o söylüyor. Yani René Descartes kendisi ikna oluyor. Çünkü kendisi düşünüyor. Dolayısıyla ben varım diyor. Şimdi sen de evet, değil mi?
O yüzden de solipsizm diyorlar ya işte.
Yani ben şimdi sen düşünüyorum demek ki varım desen, ondan sonra tamam düşünüyorsan varsındır da nereden biliyorum ki düşündüğünü? Yani o Descartes kendisi ikna oluyor var olduğuna. Ama bizi ikna edemiyor. Dolayısıyla o felsefeye, matematik felsefeye giriyor. Yani felsefeye, inanca, yaşam biçimine falan falan. Asıl ispat, matematiksel ispat. Bir, kendine ikna olacaksın. Yetmez. Başkasını ikna edeceğine ikna olacaksın. Aklı başında herkesi ikna edebileceğine ikna olacaksın. Bu demektir.
Şöyle bir yalnız orada aklıma bir şey geldi. Tabii aksiyom kelimesini siz hipotez, varsayım anlamında kullandınız. Modern matematik öyle kullanılıyor biliyorum. Ama eskiden aksiyomlar kendileri kanıtlanamayan işte bir şey
Bariz.
Bir şey eşit olan şeyler birbirlerine eşittir filan. Şimdi Aristoteles'in sıklıkla aktarmaktan hoşlandığı şey filan, işte özdeşlik ilkesi vesaire. Aksiyomlar kendileri kanıtlanamayan, hatta Aristoteles şey der, onu demin söyleyecektim. Her şeyde kanıt beklemek biraz zeka problemi olduğunu gösterir. Her şeyin kanıtı yoktur diyor. Aksiyomların kendisi kanıtlanamaz. Ama biz onlarla başka şeyleri kanıtlarız. Şimdi Descartes'in cogito ergo sum'u bazıları onu bir çıkarım olarak zannediyor. Yani şöyle düşünüyorum o halde varım, bir akıl yürütme zinciri değil.
Yanlış. Evet.
Böyle bunu kendisi de ifade ediyor ama Kant'lardan, Hegel'lerden sonraki bütün ciddi felsefecilerden bunun bir akıl yürütme olmayıp bunun kendinde bir düşünmekle varlığın bir özdeşlik içerdiğini söylüyor. Yani Descartes aslında cogito ergo sum'u bir başkasına kanıtlayamaz. Ama iddiası şu, herkes kendinde bunun kanıtını bulabilir.
Aynen. Aynen bunu önce söylüyorum. Ben kendi kendime varlığımı kanıtlayabilirim. Herkes kendi kendine varlığını kanıtlayabilir. Ama kimse başkasına bu akıl yürütmeyle en azından varlığını kanıtlayamaz. Yani orada Descartes şey demiyor. Ben düşünmeseydim olmayacaktım demiyor. Bazıları böyle zannediyorlar.
Evet, değil.
Yani ben varlığımı düşündüğüm sayesinde anlıyorum diyor. O sayede anlayabiliyorum varlığımı demek istiyor.
Ya daha doğrusu tabii burada sizin Pınar'a sorduğunuz soruda ilginç bir şey var. Bilginin böyle bir tarafı da var. Bilgi benim kendimde olup biten bir şey değil. Benim onu size kanıtlamam, size aktarmam, sizinle müzakere edebilmem de, yani bilginin böyle bir yanı da var. Sırf bende olup bitip kalan bir şey, biz buna bilgi demiyoruz, bilimsel bilgi hiç demiyoruz.
Tabii ki.
Yani ben biliyorum, bunun doğruluğu bende.
Evet.
Yani bana aktaramıyorsan.
Yok. Evet. Evet.
Dolayısıyla şeyin matematik de kendisini her defasında bir başkasına aktarılabilir şekilde yapılandırmak zorunda.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani o zihinde kurulan dünyanın dış dünyayla uygunluğu ya da uyumsuzluğu sürekli başkalarıyla müzakere çerçevesinde olacak.
Evet.